Aklımın ucundan bile geçmedi pes etmek. Aslanın ağzıyla savaşmayanlara yok ekmek. İstediğini almak için gerektikçe diretmek. Bittikçe yokuş çıkıp nefesini tüketmek. Kalan son dalımı da verdim ben ateşe. Yenilsen de doymadın pehlivanla güreşe. Kesintisin kafa tutarsın güneşe. Anlattıkça dinliyorum peş peşe leş klişe. Kapışılan bedava ekmek gibi hatalar. Şimdi toklar ama sonra acıkacaklar. Boynun kıldan ince ise yatışacaklar. Boynun dikse sana savaş açacaklar. Bunların hepsi karşına çıkacaklar. Tam bitti dediğinde kabusu başlatacaklar. Namusun bekçileri uyuyakalacaklar. En büyük namussuzlarsa onlar olacaklar. Benden duymuş olma, olan biten bu. Acil durum. Benden duymuş olma, olan biten bu. Sinyal sinyal. Benden duymuş olma, olan biten bu. Olay olay. Benden duymuş olma. Kağıt kesikleri kanatır. Benden duymuş olma, olan biten bu. Acil durum. Benden duymuş olma, olan biten bu. Sinyal sinyal. Benden duymuş olma, olan biten bu. Olay olay. Benden duymuş olma. Kağıt kesikleri kanatır.
Baba. Baba kalksana. Baba!
Ne ulan baba baba, kafamızı şişirdiniz be.
Ne oluyor lan? Bir uyutmadın ha.
Kalk hadi baba, eve gidelim.
Başlatma lan evinde. Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Baba bak, çocuklar evde yalnız. Yalnız kalacaklar. Ben bir hata ettim. Yalvartma adamım. Bak ben sana içme demiyorum. İç, içeceksen gene iç. Ama onların yanında dur. Bak onlar yanında hiç kimse olmazsa korkarlar baba.
Ah.
Hay Allah benim belamı vereydi de. İki kuruş para için başka depoya gitmeseydim ya. Bilemedim ben, nereden bileyim ya. Baba. Baba hadi kalk gidelim eve.
Oğlum. Az paran var mı be? Ha? Şuradan yiyecek bir şeyler al da yiyelim. Vallahi bak. Ya inanmazsan gidip beraber alalım oğlum. Ha? Tufan. Şşt. Lan yemedik ya paranı be. Ya şuradan yarım ekmek köfte yaptır da yiyelim be.
Eee zıbarın yatın sabah sabah.
Ha?